Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le karşınızdayız. Merhaba İslam Bey.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Merhaba. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. E, yayına geçmeden önce yine hatırlatmasını yapalım. Bitlo olarak e, İslam Bey'in kaleme almış olduğu şifre kitabını yorum yapanlar arasından beş kişiye hediye ediyoruz. E, geçen haftanın kazananlarını e, bugün on üçte Bitlo YouTube kanalının topluluk kısmından açıklayacağız. Ee, bir önceki yayının kazananlarının kitaplarını da gönderdik, ellerine ulaşmış. Ee, bakmayı unutmayın, eğer kazandıysanız gerekli mail adresine istenen bilgileri iletmeniz gerekiyor. Mutlaka kontrol edin. Ee, bu hafta da yine yorum yapanlar arasından beş kişiye kitap hediye edeceğiz. O yüzden yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ee, yayına da başlayalım. Ee, İslam Bey, altın fiyatları pek e, hareket etmese de beklenenden daha güçlü gelen e, A B D perakende satış verilerinin e, A B D par-, e, para politikasının izleyeceği yol konusunda bir miktar e, belirsizlik yaratmasının ardından e, son rallisine ara verdi diyebiliriz. E, altındaki durumu değerlendirelim istiyorum. Sizin tarafınızda önemli kritik veriler e, ve bu haftanın genel değerlendirmesini alabilir miyiz?
Tabii. E, ons altın tarafında Kasım ayında belirlediğimiz bant aralığı bin dokuz yüz otuz iki bin dolar aralığı. E, pazartesi günü bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyesine kadar geri çekilmişti. Salı günü e, Amerika'da açıklanan enflasyon verisinin beklenenden iyi gelmesiyle birlikte bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. kırk dolarlık bir yükseliş oldu şu anda bin dokuz yüz altmış yedi dolar seviyesinde. E, bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin üzerindeki haftalık kapanışları takip etmeyi sürdüreceğim. Yine e, kısa vadede bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz altmış dolar aralığını takip etmekte fayda var. E, tabii ki e, Amerika Merkez Bankası Fed'in Aralık ayında faiz artırımı yapmayacağı, pas geçeceği beklentisi de altın fiyatlarını güçlü tutmaya devam ediyor. Dolar endeksindeki geri çekilmeler de önemli. Dolar endeksi yüz dört seviyesinin altına kadar sarkmıştı, şu anda yüz dört dolar seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürüyor. yüz dört otuz altı dolar seviyesinde şu anda. E, ancak yine orta vadede ben dolar endeksinde yüz seviyesinin altında rakamlar bekliyorum. Bu da e, altının ons fiyatını orta ve uzun vadede pozitif yönde desteklemesini bekliyorum.
E, gram altın özeline baktığımız zaman gram altın yine ons altını takip etmeye devam ediyor. Ancak dolar T L kurunun güçlü duruşundan dolayı e, ons tarafta yaşanan geri çekilmeler gramda sınırlı kaldığını gözlemliyoruz. Şu an itibariyle e, gram altın T L fiyatı bin sekiz yüz elli altı bin sekiz yüz altmış dört lira seviyesinde. Gram altın T L fiyatına bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz seksen lira aralığını takip etmeyi sürdürüyorum. Gram altında <clears throat> düşüşler çok kalıcı olmayabilir veya sınırlı kalabilir. Burada bin sekiz yüz otuz lira destek seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Yine yukarı yönlü hareketlerde iki bin lira seviyesini hedef alan bir trend karşımızda durmaya devam ediyor. E, ons altından destek almasını şahsen bekliyorum. E, dolar kuru güçlü. Yine yirmi sekiz altmış sekiz yirmi sekiz yetmiş lira aralığında geziniyor. E, hedef yirmi dokuz lira seviyesi. Dolar kurunun yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesi gram tarafını pozitif yönde destekleyen faktörler arasında. iki bin yirmi dört yılında yine malum beklentimiz belli. iki bin beş yüz lira seviyesi. Gram altın T L fiyatında yine orta ve uzun vadede e, gram tarafındaki getiri e, en fazla e, yatırım araçlarının arasında en fazla getiriye sahip olan bir yatırım aracı olduğunu söyleyebilirim. Gram altın T L fiyatında yine e, her düşüşün bir alım fırsatı olarak ön planda tutmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle elinde altın bulunduran yatırımcısı e, eğer bir ihtiyacı yoksa bulundurmaya devam etmeli. Yükseliş yönündeki hareketler devam edecektir. Ancak e, alım yapmamış veya eline yeni T L geçmiş olan yatırımcısı da her fırsatta tekrar altın tarafına giriş yapabilir. Çünkü trend yukarı diye düşünüyorum.
Peki Bitcoin ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz, değerlendirmelerinizi?
Evet. Bitcoin tarafında otuz beş otuz sekiz bin dolar aralığında güçlü bir duruş var. E, günlük bazda sert hareketler var. Düşüş ve yükseliş yönünde. E, kırk bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamadıktan sonra bu baskılanma sadece otuz beş kırk bin dolar aralığında gezinmeyle devam eder. E, boğa piyasasının başladığını şahsen düşünmüyorum. Özellikle I M F Başkanı yaptığı açıklamalar burada önemli oldu. yüzde altılık bir değer artışıyla. Ancak e, sadece söylemlerle e, yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesi mümkün değil. E, ulus devletlerin resmi olarak bu piyasayı tanıması gerekiyor. Yasal düzenlemelerin olması gerekiyor ki tekrar hızlı yükselişler görebilirim. Sadece haber akışlarına göre aksiyon alan bir kripto para piyasası var karşımızda. Bitcoin burada e, bel kemiği olduğu için Bitcoin tarafındaki hareketlilik kripto para piyasasında işlem yapanları daha yön, e, pozitif yönde etkiliyor. Ancak altcoin'lere baktığımız zaman yatırımcısı ta, e, daha dikkatli olması gerekiyor. Daha seçici olması gerekiyor. E, yine The Economist dergisinin dün e, kapağı yayınlanınca burada e, kapakta özellikle kağıt paraların değer kaybıyla alakalı e, şifreler de aslında verilmiş oldu. E, dolar, euro, sterlin, yen gibi para birimlerinde e, bir aşağı kırılım trendi fotoğraf resmedildi. E, bu şifreden yola çıktığımız zaman e, iki bin yirmi dört yılında sınırlı varlıklara, altın, gümüş veya kripto para gibi sınırlı varlıklara biraz daha talep artacak gibi görülüyor. Yine e, bu kapaktaki şifrelerde e, ülke liderlerinin değişimi, yani e, hem Amerika Başkanı'nın hem Çin Devlet Başkanı'nın görev değişiklikleri dikkat çekici. E, siyasi istikrar tarafında Amerika gibi, e, Çin gibi güçlü e, ekonomisi olan ülkelerdeki siyasi gerginlikler veya iç siyasetteki değişiklikler illaki küresel piyasalar mutlaka bir yansıması olacaktır. Dolayısıyla yine emtia tarafları burada pozitif yönde ayrışır. E, malum yine jeopolitik gerilimler devam ediyor. Rusya-Ukrayna beraberinde Orta Doğu'da yaşanan e, jeopolitik gerilimler. Bu da güvenli liman tarafındaki talebi tekrar artırmaya devam ediyor. Özellikle e, kripto para piyasasındaki bu yukarı yönlü hareketleri jeopolitik riskler de aslında desteklediğini söyleyebilirim. E, en azından e, Rusya-Ukrayna savaşı başladığı zaman buradaki etkileşimi görmüş olduk. E, ama e, iki bin yirmi dört yılında biraz daha pozitif seyirde yoluna devam eden bir trend e, bekleniyor. Genel kanı bu yönde. Tabii ki iki bin yirmi dört yılı ile alakalı yapay zeka ve dijital paralarla alakalı e, resmi süreçlerin de e, başlama olasılığı çok yüksek. Artık dünyada e, dijital paraların kullanımı ile alakalı yeni e, açıklamalar gelebilir. Bu da kripto paraların, e, dijital varlıkların önünü açar diye ben tahmin ediyorum. Kısa vadede e, böyle otuz beş kırk bin dolar aralığına gider gelir. E, bant aralığımız böyle. Ama iki bin yirmi dört yılında biraz daha pozitif ayrışmasını şahsen bekliyorum. Yine e, kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın çeşitlendirerek, varlıklarını çeşitlendirerek, e, bütün varlıklarını bu piyasada değerlendirmeyerek, yine risklerini bölerek bu süreçte yoluna devam etmesi gerekiyor. E, Bitlo'nun özellikle bu konuda birçok atılımı var, birçok hamlesi var. Bitlo üzerinden işlem yapmak ve burada riskleri dağıtmak ve buradan e, teknik olarak bir destek almanın da güzel bir düşünce olduğunu şahsen söyleyebilirim. Bitlo'nun e, her ay düzenlemiş olduğu kampanyalar var. Bu kampanyalardan da e, faydalanması gerekiyor kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımıza. yedi yirmi dört e, burada işlem yapan arkadaşlarımızın, e, özellikle kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın Bitlo'nun avantajlarını tekrar gözden geçirmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkürler İslam Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum.
Haftaya Perşembe günü görüşürüz diyelim.
Yayınlar dilerim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, her perşembe saat on bir sıfır sıfırda finans analisti İslam Memiş'le canlı olarak güncel piyasalardaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.